Evet, pembe böyle daha iyi. Ee, siyah olmalı. Pembe, siyah, pembe, siyah. Vay canına, ne biçim yanıp sönüyor. Bunu biz mi yaptık? Aa, sanırım dünyayı bozduk. Aa, buraya nasıl geldik? Bu çok tuhaf. Ha? Bir koku alıyorum. Sanki. Ama hiç sevmedim. Benimkini açıp bakacağım neymiş. Nutella müthiş. Sıra seninkine bakmada. Sanırım evet ama hiç istemiyorum. Ee, bu da ne? Havyar filan mı? Yazık sana. Ben Nutella'mı açayım. Krakeri bandırayım. Evet, mükemmel boyutta bir Nutella öbeği. Öyle fındıklı ve çikolatalı ki. Daha fazla lazım. Tüm Nutella'yı yemem lazım. Öyle güzel görünüyor ki dayanamayacağım. Niye ben Nutella alamıyorum? Bana ne zaman sıra gelecek? Şimdi ikişer ikişer yiyeyim. Bakmaya dayanamıyorum ama kendime bakmaktan da alamıyorum. Bütün Nutella'yı ye, hepsini ye. Oo, olamaz, bitmiş. Hepsini yemişim. Kavanoz boş ha. Ben alayım. İçine biraz sıcak çay koyacağım. Ağzına kadar doldur. Şimdi kapağını kapayıp çalkalıyorum. Pekala, bu kadar çalkalama yeter. Nasıl böyle hemen Fransız'a dönüştün ya? Şimdi Nutella çayımı içiyorum. Al kavanozunu geri. Müthiş. En güzel içecek bu. Şimdi kendi tabağıma dönüyorum. Biraz yardım gerekecek. Neyse, deneyeyim bari biraz. Ey, hiç sevmedim. Berbat. Biraz daha içmeliyim. Önce ben. Hadi bakalım. Oo, sanırım bu bir sakız. Evet, sakız. Hem de rulo halde. Çok iyi görünüyor. Kocaman bir ısırık alayım. Hayır, alamazsın. Paylaşmıyorum. Bunca insan da nereden çıktı? Gidin buradan.
Evet, yumuşak ve leziz. Yeşil elma tadına bayılırım. Vay canına, ne çok sakız var, sıra bende. Of, bu ses çok fena. Ne varmış, sakız çiğniyoruz burada. Şey, acaba biraz daha az sesli çiğnesen? İyi tamam, neyse. Çiğneme sesi hala çok yüksek. Niye bu kadar ses çıkarıyorsun? Dayanamayacağım. Kes şunu. Aman tanrım, of iyi tamam. O kadar dert ettiysen. İşte yuttum. Nihayet bakalım bende ne varmış. Sakız, bana da sakız çıktı. Biraz sakız çiğneme sırası bende sanırım. Of, keşke biraz daha sakızım olsaydı. Sakızı çatal bıçakla mı keseceksin? Bu ses korkunç. Keser misin şunu? Senin sorunun ne? Bu dünyanın en korkunç sesi. Ah nihayet. Oh, hiç bitmeyecek sandım. Sanırım biraz daha sakız istiyorum. Hayır, sakın yapma. Bu sesten kaçmalıyım. Git, gidiyorum ben. İşte bana fırsat. Gel buraya sakız. <laughs> Tamam, sıradaki tur. Yemyeşil bir lollipopum var. Umarım tadı da görüntüsü kadar iyidir. Güzel, tadı yeşil elma gibi ama biraz yapış yapış. Umarım bende de öyle bir şey vardır. Aa, yumurta. Bunun yendiğinden bile emin değilim. Ha, sanırım içinde bir şey var. Oh, bu ışık da ne? Olivia neredesin? Lee, beni küçülttün. Bunu nasıl yaparsın? Pardon, pardon, bunu düzeltebilirim. Biraz sallamam lazım. Bu işe yaramalı. Özgürüm. Ama şimdi de pembe miyim? Aa, lollipop da artık pembe. Alabilirim değil mi? Bayıldım. Yumuşacık, çilekli bir bulut gibi. Hey, önce sen aç. Ha, tamam. Uuu, işte budur. Bu inanılmaz. Şu küçük şekerlere bir bak. Ve sayamayacağım kadar yumuşak şeker var. Şunu bir tutar mısın? Küçük şekerleri yayacağım. Bu şekilde yumuşak şekerleri bu şekerlere banabilirim. Rock'n'roll bebeğim. Pembe patlaması gibi. Doya doya yiyeceğim.
Hmm, gerçekten çok tatlı. Ha, keşke bende de olsaydı. Ha, belki de vardır. Ya da daha iyisidir. Ay, taş gibi. Ah, bakalım bende yeterince var. Bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Yanındayım canım. Bu ne ki? Yiyecek bir şey değil. Baloncuk. Hey Naomi. Hmm. Vay canına. Bunlar baloncuk mu? Daha fazla yap Emma. Çok güzeller. Hepsini patlatmak istiyorum. Şimdi de ben deneyebilir miyim? Bir, iki, üç, üfle. Ah, bu atıştırmalıklardan çok daha iyi. Sence içinde ne var? Vay canına. Yapılacak tek bir şey var. İlk erişte gel bakalım. Hmm, şuna bak nasıl yiyorum. Yemeğe devam edeceğim. Hmm, tempoyu arttıralım bakalım. Çatalın varlığından haberin var değil mi Naomi? Her yerimi kirlettiğime değdi. Ne? Sadece izliyorum o kadar. Şimdi sıra benim tad alma organıma geldi. Bakalım. Bunun içinde çok fazla var. Vay canına, hepsini yiyeceğim. Çok sevimliler. Ve harika kokuyorlar. Evet, ağzımda cennet varmış gibi. İşte ilk balon geliyor arkadaşlar. Bunu patlatacağım. Of! Onu nasıl etkileyebileceğimi biliyorum. Sıkı durun millet. Koca balon geliyor. Aa, Emma? Olamaz. Her yerime bulaştı. Bunu saçımdan nasıl çıkaracağım? Bir tane denesem olur mu? Bir sonraki atıştırmalığımız gelmedi mi? Boş tabaklarla ne yapacağız? Neler olduğunu bilen var mı? Belki meydan okuma bitmiştir. Ee, Lizzie. Ha? Bu küçük atıştırmalığın tadını çıkar. Aa, Küçük atıştırmalığımız bize bakıyor. Oh, neyse, gerçek göz değil. Bir de gerçek mi olacaktı? Aslında bayağı güzel kokuyor. Hep mavi gözlü olmak istemişimdir. İlginç değil mi? Vay canına. Neyse ki maviyi seviyorsun. Ah, saçına bak Lizzie. Nasıl oldu bu? Acaba bana da olacak mı? Bunlar kocaman değil mi?